Sizlerle Galatasaray gündemini ele alacağım. Tabii milli ara olmasına rağmen Galatasaray'da hareketli bir gündem olduğunu altını çizelim. Okan Buruk'un son iki gündür yaptığı açıklamalar tabii Galatasaray'da ana gündem maddesi. Okan Hoca'nın açıklamaları üzerinden gündemin şekillendiğini söyleyebiliriz. Bir taraftan tabii Bodrum hazırlıklarının devam ettiğini ifade edelim. Tabii Osimhen, herkes onu merak ediyor. E, Osimhen konusunda bendeki somut net bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ve bunun dışında tabii ki sponsorluk konusu. Bu da çok speküle ediliyor. Hatta Galatasaray sponsorlarıyla alakalı e, çok fazla spekülasyon yapılıyor. Bunlara da e, yayın, yanıt vermeye çalışacağım. Nevzat Dindar YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Bunlar benim için önemli. Yayınlarımızı beğenmeniz ve yine imkanı olan e, kişilerin Süper Chat'ten de e, destek gönderebileceğini ifade edelim. Okan Hoca'nın açıklamalarıyla başlıyorum. Osimhen konusunu merak ediyorsunuz. Ee, soru cevap kısmına geçeceğim. Osimhen konusunda son aldığım bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani bu konuda e, en somut e, bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Okan Hoca'nın dün akşam e, Habertürk e, Spor'a yaptığı açıklamalar vardı. E, bu açıklamalar sonrası tabii bir anda kafalar karıştı. Bununla ilgili bugün yaptığım tabii ki telefon trafiği sonunda sizlere aldığım bilgileri aktaracağım ve sponsorluk konusu az önce de söyledim. Önemli gelişmeler var. Sponsorluk konusu başta Turkcell ve Çin, e, yine Çin kaynaklı e, sponsorluk iddiaları var. Bununla ilgili de elimdeki somut bilgileri sizlerle paylaşacağım. E, Okan Hoca'nın açıklamalarından başlayalım. E, İsmail Cüneyt Gökçe de ilk beğeni bende demiş reis. E, ben de kendisine teşekkür ediyorum. İsmail Gökçe, Celal Demirci her zamanki gibi bizim yayınlarımıza e, süper chat desteği veren e, değerli dostumuzdur. Kendisi şu anda ona da buradan sonsuz selamlar olsun. Okan Hoca'nın açıklamaları tabii dün Habertürk Spor'a yaptığı açıklamalarda özellikle Osimhen konusu e, manşetlere taşındı. E, ve Osimhen'le ilgili Ocak ayında oyuncu isterse ayrılabilir ifadesini kullandı. Peki nasıl olacak bu süreç? Gerçekten de Osimhen e, Galatasaray'dan ayrılma olasılığı ne boyutta? Ama hoca aynı zamanda şöyle de devam etti, e, devam edeceğini, Galatasaray'da kalacağını, Türkiye'de başka takımda oynamayacağını düşünüyorum diyerek de Fenerbahçe iddialarını da bir anlamda e, çürütmüş oldu. Yani oyuncuyla Fenerbahçe'nin ilgilendiği yönünde bir takım iddialar vardı. Okan Hoca'nın tabii bugün e, asist analize de e, yaptığı açıklamalar oldu. O açıklamalardan da benim dikkatimi çeken bazı tabii e, cevapları e, oldu. Onları da sizlerle paylaşayım. Ama özellikle Haaland mı Osimhen mi sorusuna e, Osimhen'in daha formda olduğunu, Osimhen'i e, dolayısıyla tercih edeceğini ifade etti. Yine değişiklikler konusunda Okan Hoca eleştiriliyordu. E, bununla ilgili olarak da Okan Hoca Guardiola örneğini verdi. Bazen hiç oyuncu değiştirmediğini bile ifade etti Okan Buruk. Ve yine açıklamalarında Yunus Akgün'le alakalı e, bir teklif olması durumunda tavrınız ne olacak, kararınız ne olacak şeklinde bir soru kendisine yöneltildi. Burada da Okan Hoca'nın e, açıkçası e, bununla alakalı bir şeyi söylemedi ama e, yani daha doğrusu bir teklif olmadığını söyledi ama sonuçta Yunus'un çok e, gerçekten de iyi bir performans yakaladığını, dolayısıyla dikkat çekmesinin son derece normal olduğunu ama kesinlikle e, bırakmayı düşünmediğini. E, tabii burada futbolcunun kararı da önemli. Barış konusunda da hoca e, aslında bir sene kalmasını tercih etmişti. Dolayısıyla Barış kaldı. Yunus konusunda da ben açık söyleyeyim, Yunus, Yunus Akgün'ün Galatasaray'da kalacağını düşünüyorum. E, bunun dışında tabii açıklamalara baktığımızda aslında biraz e, tekrar gibi, yani bazı ifadeler, özellikle sistem konusunda hoca dün yaptığı açıklamalarda e, Batshuayi'de zaman zaman değerlendirebileceğini, çift forvet oynatabileceğinin mesajlarını verdi ama açık söyleyelim, e, Batshuayi şu an ana planda düşünülmüyor. Yani Galatasaray'da şu an Osimhen, ki bu akşam e, kısa bir süre Ruanda karşısında forma giydi. Zaten garantilemişlerdi e, ve Nijerya öne geçti maçı e, iki bir kaybetti. E, dolayısıyla e, Osimhen'in herhangi bir sakatlık yaşamaması ve Nijerya kampında e, son derece moralli bir görüntü çizmesi ve formda bir görüntü çizmesi Galatasaray adına da son derece sevindirici, bunu belirtelim. Peki Osimhen e, Galatasaray'dan Ocak'ta nasıl ayrılacak? Böyle bir ihtimal var mı? Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Kafa karıştıran bazı e, noktalar var. Yani bu konuyla alakalı tabii Galatasaray yönetimi ilk günden beri bu konuyla alakalı Sayın İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamaları vardı. Ee, Osimhen'le ilgili herhangi bir ayrılık maddesi yok ifadesini kullanmıştı. Ocak'ta çıkış yapar maddesi yok ifadesini kullanmıştı ama Okan Hoca'nın söylemi bize e, bir gerçeği gösterdi. Burada oyuncunun tabii, yani aslında ben yönetimin e, burada keşke daha şeffaf olabilseydi, keşke daha net bir şekilde bu süreci anlatabilseydi. Ama ortada bir kriz yok. Yani Galatasaray açısından e, bir sıkıntı yok. Şöyle ki e, bugün şimdi olayın üç tarafı var. E, birisi Napoli, birisi futbolcu yani Osimhen, bir de Galatasaray.
E, yani dolayısıyla burada, e, bu üç tarafın da aslında rızası gerekiyor. Yani sadece, e, olay, e, işte Napoli ben işte çıkış maddesi bana yatırıldı ben satıyorum demesiyle iş bitmiyor. Yani orada bir çıkış maddesi var yetmiş beş milyon euro. E, ve bu çıkış maddesi yatırılması sadece sürecin tamamlanması anlamına gelmiyor. Aynı zamanda oyuncunun da evet demesi lazım. Oyuncu evet derse peki ne olacak? Bu durumda Galatasaray aslında bir mağduriyet yaşayacak. Ee, ve Galatasaray'ın da, e, böyle bir durumda ikna olması ve Galatasaray'ın talebinin de yerine getirilmesi lazım. Bu nedir? Yani bu rakamı tam şey yapmıyorum. Yani kulüp bunu önümüzdeki günlerde açıklar ama Galatasaray açısından da bir yatırım var, bir ödeme var. Muhtemelen Galatasaray o para böyle bir tabii en kötü senaryodan bahsediyoruz. Yani Osimhen'in, yani Napoli'nin paraya bir kulübün örneğin Chelsea getirip, e, yatırdığı, üzerine Osimhen'in de ben gidiyorum, gitmek istiyorum dediği, e, bir ortamda Galatasaray buradan maddi olarak bir, bir şeyi olacak, bir talebi olacak ama bu hangi çerçevede olacak? Bu muhtemelen Galatasaray'ın oyuncu için yaptığı, e, ödemeleri kapsayan bir, e, külfet olabilir diye tahmin ediyorum. E, benim aldığım bilgi bu yönde. Ha, fikrimi soracak olursanız, bu tabii işin teknik kısmıydı. Teknik bilgilendirmeyi yaptım. Yani prosedür böyle işleyecek. Peki ne olacak? Yani öngörün ne? Gerçekten de Galatasaray Osimhen ayrılığı Ocak'ta olur mu? Ya da diyebilirsiniz ki ya daha önceki yayınlarda siz Osimhen'in bonservisi için Galatasaray gözünü kararttı. Bunlar, e, bu işi kafaya taktılar dediniz. Ne oldu da bir anda böyle, e, hava değişti diye sorabilen, e, belki de aklına soru gelen arkadaşlarımız olabilir. Şimdi onlara yanıt vereceğim. Bakın ben hala bu konuda Galatasaray'ın son derece ciddi, son derece, e, iddialı bir durumda olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray Victor Osimhen'in bonservisini almak için son derece istekli. Peki bu konuda ama Napoli, e, şu an, e, Napoli'ye gelmiş bir teklif yok. Masada Napoli ya ben satacağım dediği bir noktada değiliz. Ama Galatasaray şunu gösterdi bir kere. Sizin böyle bir niyetiniz varsa biz masada oluruz. Yani siz oyuncuyu Ocak'ta satarsanız o zaman biz de varız mesajını verdi. Bir. İki, Osimhen ise tamamen Galatasaray'ın elini güçlendirecek şekilde hareket ediyor. Yani, e, herhangi bir şekilde mutsuz değil. Galatasaray'da bulunmaktan dolayı çok mutlu. Bunu her fırsatta dile getiriyor. Menajeri de Galatasaraylı yöneticileri arayarak sürekli bunu tekrarlıyor. Doğru bir tercih yapmışız. Galatasaray'a gelerek, Galatasaray'ı tercih ederek çok doğru bir e, karar verdiğimizi görüyoruz ifadesini kullanıyor menajerleri. Dolayısıyla Galatasaray açısından e, endişe duyulabilecek bir noktada değiliz. Tabii bu bir transferdir. Yani transferde e, biliyorsunuz yirmi dört saatte bile çok şey değişebilir. Galatasaray yönetiminin de e, bunun önlemlerini alacağını düşünüyorum. Ha, peki ne olacak? Galatasaray Osimhen birlikteliği kısa süreli mi olacak? Ocak, hadi tamam, hadi yaz diyelim. Yaza kadar, yaz dönemine kadar Osimhen forma giydi. E, bu rüya burada bitecek mi? Şimdi ben burada e, size tabii ki büyük bir beklenti içine sokmak istemem. Ama kanaatimi söyleyeyim. Daha önce Icardi konusunda da benzer şeyler yaşanmıştı. Mauro Icardi için de hatırlarsınız Galatasaray'da kiralık forma giydiği dönemde ya Galatasaray bunun bonservisini alamaz, imkansız deniliyordu. Şimdi benzer bir şey aslında gelişiyor. Yani Galatasaray'ın Victor Osimhen'i alamayacağı, bunun imkansız olduğu söyleniyor. Ben de bunu söyleyenlere sadece şu, şöyle yanıt vereceğim. Icardi için de aynısı söyleniyordu. Dolayısıyla Galatasaray ne yaptı? Gitti Mauro Icardi'yi aldı. Kiralık forma giydikten sonra. Şimdi benzer bir durum. Tabii Icardi'nin üzerinde bir bonservis bedeli var. Ama Galatasaray'a daha genç yaşta, daha önümüzdeki dönemde Galatasaray'ın para kazanabileceği bir transfer olarak, aslında bir yatırım olarak değerlendirilebilir Victor Osimhen. O yüzden e, Victor Osimhen'le ilgili imkansız diyen arkadaşlara sadece şunu hatırlatıyorum. Bu filmi ben Mauro Icardi'de de gördüm. İmkansız denilmişti ama ne oldu? Mauro Icardi Galatasaray'da forma giyiyor. Şimdi Osimhen konusunu da bağlıyorum. Osimhen konusunu da bağlıyorum. Ee, birazdan soru cevap kısmında detaylara gireriz. Şimdi sponsorluk konusu. Biliyorsunuz Galatasaray Kulübü'ne geçtiğimiz günlerde bir ziyaret oldu. Ee, işte Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı, Çinli bir heyet e, ve Çin kaynaklı bir bonservi, bir e, sponsorluk, daha doğrusu bonservisi, Osimhen'e çok takıldık. Bir sponsorluk e, kendisi aracı olduğu şeklinde kendisinde daha sonra açıklamalar oldu. Şimdi burada bir kere şu konuya açıklık getirelim. Galatasaray Kulübü'nün bir talebi yok. Ee, yani bu konuda işte Vatan Partisi Genel Başkanı'nı arayarak ya işte böyle böyle biz bir sponsorluk istiyoruz, bize e, sponsorluk istiyoruz, gelin bize yardımcı olun şeklinde Galatasaray Kulübü'nün bir talebi olmadı. Bir ziyaret oldu ve bu ziyaret sırasında da sponsorluk konusu gündeme geldi. Burada Galatasaraylı yöneticiler sadece bu ziyaretle ilgili değil, kendilerini ziyaret eden iş dünyasından ya da yabancı menşeli kişilerle tabii ki sponsorluk konusu masaya yatırıyorlar. Böyle gelişiyor konu ve eğer böyle bir imkan varsa, böyle bir ihtimal varsa tabii ki biz bunu değerlendir, size getiriyorsanız tabii ki seve seve bunu değerlendiririz diyor Galatasaray cephesi. Zaten e, Doğu Perinçek'in açıklamalarına baktığımızda bugün bir YouTube kanalında da konuştum. Sadece Galatasaray değil Fenerbahçe için de aracı olurum dedi. Hatta Rusya'ya Fenerbahçe'den neden sponsor getirmeyeyim dedi. Dolayısıyla Galatasaray e, bu Çin kaynaklı sponsorluk konusu tamamen e, ziyaret sırasında gündeme gelen ve Galatasaray'ın da sıcak baktığı bir konu. Ha gelir masaya yatırılır, Galatasaray bunu değerlendirir, o ayrı bir konu. E, neden de değerlendirmesin? E, Turkcell konusunda ise ciddi bir baskı var. E, ve aslında Galatasaray'ın sponsorlarına yönelik genel e, bir baskı sosyal medyada görüyoruz. Bununla alakalı da e, Galatasaray tarafına, yönetime sorduğum vakit ortada şu an anlaşma noktasında olduğumuz bir görüşme yok, bir süreç yok. Tabii ki teklifler var. Bunları değerlendiriyoruz. Konuşulan rakamlar yalan. Bunlara asla hani tamamen süreci baltalamaya yönelik e, bir takım söylemler ve iddialar. Dolayısıyla bu konuda da kamuoyu yanlış bilgilendiriyor ifadesini Galatasaray cephesi kullanıyor. Ee, Sarı Kırmızılılarda Bodrum hazırlıkları devam ediyor. Ee, yarın e, takım izin yapacak. Güney Amerikalıların bir kısmı döndü. Muslera ve Torreira bugün takımla beraber antrenman yaptılar. Jakobs tedavisi oluyor. Jakobs'un da e, hoca da açıkladı, üç dört haftalık bir süreye ihtiyacı var. E, diğer taraftan e, Rams Park'ın zeminiyle alakalı da ciddi çalışmalar var. Orada da milli ara sonrası Galatasaray'ın fikstürünün de uygunluğu tabii ki e, buradaki çalışmaların artık sonuçlarını alınabileceği bir döneme girdik denilebilir. Şimdi birkaç soru cevap yapalım. Süper Chat'ten yine gönderen arkadaşlarımıza öncelikle cevap vereceğimi de belirtiyorum. Yanlış anlamayın. Bildirimleri açıyoruz bu arada. Victor Osimhen'le alakalı eğer yeni katılan e, izleyicilerimiz varsa ben şu cümleyi tekrarlıyorum. Mauro Icardi için de imkansız denmişti. E, Benzer bir süreç Victor Osimhen'de yaşanıyor. Bakın Mauro Icardi Galatasaray ne yaptı? Kiralık forma giydiği sezondan sonra gitti aldı. Şimdi Victor Osimhen için de benzer şeyler söyleniyor, yazılıp çiziliyor. Aynısını söylüyorum. İmkansız diye bir şey yok. Galatasaray yönetimi kafaya taktı. Bu transferi gerçekleştirmek istiyorlar. Bu bir süreç. Yaza kalabilir. E, bu da gayet normal. Burada önemli olan Osimhen'in mutlu olması ve performansının iyi olması. Şu an gördüğümüz tabloda da Victor Osimhen son derece mutlu. Evet, e, isim soru cevap kısmına geçiyorum. İhsan Demir, e, Jakobs müzmin sakat demiş. E, evet, biz müzmin sakat demem ama ciddi bir sakatlık geçmişi var. Icardi'nin milli takım olayı nedir ağabey? Pratik edit. E, ya bu mümkün değil. Yani Cimer'e birisi bir yazı yazmış. E, ben de bunu toplulukta paylaştım. Şimdi Mauro Icardi milli takımda oynaması e, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla mümkün değil. Yani orada bir de şey gerekiyor. Yani FIFA'nın e, oluru gerekiyor, onayı gerekiyor. Ama Arjantin milli takımı olduğu için bu da mümkün değil. Hasan Yılmaz, teşekkür ediyorum. Ben de seni seviyorum. Mert Yaşar, e, ya zeminlerle alakalı sadece Rams Park'a özel değil. Bütün stat, Türkiye'deki bütün statların zeminde problem var. Bir hastalık falan çıkmış. Artı Galatasaray'ın stadı ışık almıyor. Güneş almıyor. Yani öyle de bir teknik problem vardı. O aletler on yıl sonra yeniden alındı. Şimdi bakalım, yani onun da bir etkisi olacaktır. E, zemin konusunda ama e, Galatasaray stadının zemini, emin olun, Türkiye'deki birçok stat'tan daha iyi noktada ve daha iyi noktada olacak. Eğer zemin üzerinden sakatlık şeyi yaşayacaksak Türkiye'deki statlarda o zaman yani futbolcu dayanmaz. Ee, yani değil mi? Türkiye'deki statların yüzde sekseni zaten berbat zemin. Zemin kaynaklı problem varsa, sakatlık oluyorsa, her maçta bir sakat veriyorsanız o zaman sezon sonuna kadar bütün futbolcuları e, sakatlığa kurban verirsiniz. O yüzden yani burada tek problem zemin değil. Ama Türkiye'deki zeminler problemli. E, burada da Rams Park tabii ki Galatasaray Avrupa maçları var. Evinde oynadığı maçlar var. Galatasaray'ın üstün oynadığı, topa hakim olduğu e, tabii ki maçlar oynanıyor. Burada zeminin iyi olması Galatasaray için önemli. Ama e, rakip sahalarda zeminlerin kötü olmasının Galatasaray'ın aleyhine bir durum olduğunu belirtelim. Yani orada da aslında ev sahibi açısından baktığımızda ya bunları aslında Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, ilgilenmesi ve gerekli yaptırımları uygulaması lazım.
Muhammed Emin Aydın, Osimhen'i alır mıyız diye sormuşsun. Bak ben az önce şey dedim, e, biraz tekrara girmesin diye ben o cümleyi sadece tekrarlayacağım. Icardi'ye de imkansız diyorlardı ilk kiralık forma giydiği sezon. Ama ne oldu? Galatasaray gitti Mauro Icardi'yi aldı. Şimdi benzer bir durum Victor Osimhen'de yaşanıyor. Victor Osimhen de bana göre imkansız değil. Ee, K L'ye Zedist, e, Osimhen aldıktan sonra transfer zor. Ya Osimhen'i almakla olay bitmez. Yani e, herhalde bunun e, getirisi, götürüsü, eksileri, artıları, gidecekler, kalacaklar. Yani bu kadro mühendisliği yapılır. E, Galatasaray doğru bir kadro mühendisliğiyle bu yükün altından kalkar. Rahat olalım. Evet, Mesut Öçal, Drogba ve Sneijder e, transferleri sonrası ortaya çıkan yüksek maaşlar yüzünden Avrupa'da ceza yediğimizi unuttuk mu? Öncelikle takımın borcunu bitirip sürdürülebilir transferler gerekmez mi? E, yani Galatasaray ekonomisi şu an kötü durumda değil. E, ve ciddi projeleri var. Bu konuda ben e, Galatasaray'ın doğru yatırımlar yaptığını düşünüyorum. Yani Victor Osimhen yanlış bir yatırım değil. otuz küsür yaşında bir futbolcu olsa burada sana katılırım ama Victor Osimhen yanlış bir yatırım olmaz Galatasaray için. Gabriel Sara'yı aldın on sekize, yazın kırk belki teklif gelecek. Davinson Sanchez dokuz buçuk verdin, belki otuz milyon teklif gelecek. Barış Alper Yılmaz yirmiye okutacaksın. Nelson on beşe okutursun. Yunus böyle giderse yirmi yapmaz mı? Yapar. Yani o yüzden Galatasaray'ın e, bu değişim dönüşümü yaşarken aynı zamanda futbolcu satacağını da düşünelim. Avrupa'da başarı otomatikman Galatasaraylı futbolculara ilgiyi de arttıracak. Mustafa Arias'la ilgili sıcak gelişmeler var, temaslar var. Devre arasında Arias'ın olma ihtimali yüksek. Galatasaray e, Arias transferinde temaslara başladı. Bakın hocam beklemeden temaslara başladı. Bunun sıcak bilgisini aktarayım. E, Galatasaray'ın gözden çıkardığı meblağ on artı iki bonus, e, bonus on iki yani. E, yazın on sekiz isteniyordu. Bu rakam biraz daha aşağı düşecek muhtemelen. Ama orada pazarlıklarla Galatasaray'ın istediği seviyeye çekilecek diye tahmin ediyorum. Temaslar başladı. İlerleyen dönemde tabii resmi temasların olduğunu göreceğiz.
E, Florya projesi e, yani aslında öngörülen süreden biraz tabii rötar var. E, ben artık Aralık ayında bu ihalenin sonuçlanacağını düşünüyorum. Bankalar Birliği'nden Başkan Dursun Özbek çıkmayı kafaya takmış durumda. Çıkacak. Ee, ve bu en önemli vaatlerinden bir tanesiydi ve önüne geliyor sürekli olarak. Başkan sen işte Bankalar Birliği'nden çıkacağız demiştin. Ne oldu, niye çıkmıyoruz eleştirileri de var. Başkan Dursun Özbek bununla ilgili harıl harıl çalışıyor, ekibi harıl harıl çalışıyor. Önümüzdeki günlerde zaten bununla ilgili e, müjdeyi Galatasaray Başkanı kamuoyuyla paylaşacak. Doğukan Evren, Arias Galatasaray'ın gündeminde. Forvet konusunda Okan Hoca'nın açıklamalarından da şunu çıkardım ben ki ben de öyle tahmin ediyorum. Hücum e, oyuncusu değerlendireceklerini ifade etti. Farklı işte pozisyonlarda da oynayabilen, sadece bunu bir dokuz numara, bir Icardi alternatif bir oyuncu olarak değil, aynı zamanda ön bölgede farklı pozisyonlarda oynayabilecek bir oyuncudan bahsetti. E, bu Arias tabii ki kanat olarak ben Arias'ı düşündüğünü tahmin ediyorum ama Arias'ın da bu özelliği var. on numara ama hani golcülük konusunda Galatasaray'ın biraz daha net bir transfer yapacağını da be- beklemiyor değilim. Ben açık söyleyeyim. Ben Mauro Icardi'nin sakatlığında Galatasaray'ın mutlaka bir golcü hamlesi yapacağını düşünüyorum. Bu dillendirilmiyor belki Galatasaray'ın hem Batshuayi'nin e, olumsuz etkilenmemesi hem işte Mauro Icardi'nin duygusallığından dolayı belki bu yüksek sesle dillendirilmiyor e, olabilir. Ama neticede e, Galatasaray iki kulvarda hem ligde hem Avrupa'da yürüyecek. Yani burada da Osimhen ve Batshuayi e, bu halkaya yeni bir isim daha mutlaka eklenecektir diye ben tahmin ediyorum. İhsan Demir, Mertens yerine scout çalışması yapılıyor. Galatasaray'ın yeni sezonla alakalı hem Muslera hem de Mertens'in ayrılığı ve jübilesini, emekliliğini göz önünde bulundurarak e, scout ekibinin çalışmalara e, başladığını e, geçen yayında söylemiştim. Bu konuda e, rahat olabilirsin. İsmail Cüneyt Gökçe Zaha dönmez. E, kesinlikle hoca istemiyor. E, ama işte Lyon'la yollar ayrılır. Hani başka bir takım bulamazsa o zaman yani tabii ki kadronuzdaki bir oyuncu ama Galatasaray teknik kadrosu Okan Hoca kesinlikle değerlendirmeyi düşünmüyor. Yani orada bir formül bulunacak, futbolcuya ve menajerine bu söylenecek. Biz seni düşünmüyoruz. Oyuncu oynamadan e, tribünde geçirerek sezonu bitirmeyi tamam e, yani göze alacaksa o zaman gelir. E, belki tek başına antrenman yapar. Yani bunu ben e, Zaha'nın e, kabul edeceğini de düşünmüyorum.
Ee, Ziyech'le alakalı e, K L Y Zelist e, adromuzlu izleyicimizden bir soru var. E, Hakim Ziyech konusunda ki o negatif tablonun biraz hem son iki maç Tottenham Samsun maçlarıyla beraber e, biraz değiştiğini görüyorum. E, bu iki maçta Ziyech'teki kıpırdanma bir görelim noktasına getirdi. Yani Hakim Ziyech'i Galatasaray gözden çıkarmış değil ama Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan ilgi var. Doğru. Sadece e, Al Nassr kulübü değil, başka kulüplerden de ilgi var. E, dolayısıyla Hakim Ziyech konusunda Okan Hoca şu an net bir karar vermiş değil. Dağdelen Hüseyin, e, Nevzat Bey sen Fener düşmanı mısın? Ben Fener düşmanı niye olayım? E, alt tarafı futbol düşmanlık niye olsun? Sportif rekabet olabilir. Bazen farklı anlamlar yükleniyor, abartılıyor. Dün e, sokakta yürürken e, Ümraniye'de e, bir Fenerbahçeli ya beni tanıdı ve yani en az bir on dakika sohbet ettik. Kendisini ikna ettiğimi düşünüyorum. Bakın e, maalesef sosyal medyada, maalesef dijital medyada çok farklı bir dil kullanılıyor ve e, bu dilin etkisinde kalınıp e, provoke edici e, bir takım söylemlerde bulun, bulunuluyor. E, ben bu konuda açık söyleyeyim, e, ayrıştırıcı, tahrik edici noktada değilim. Olmak istemiyorum. E, kim hak ediyorsa olsun. Galatasaray bugün başarılı, yarın başarısız olur. Biz Galatasaray'ı eleştiririz. Bu eleştiri kültürü Galatasaray'da fazlasıyla var. E, Halis Köroğlu Pogba söylentisi için. Pogba'yı ben geçen yayında dile getirdim. Yani Pogba ile ilgili e, menajerlerden bir öneri geldi ama Galatasaray sıcak bakmadı. Yani sakatlık geçmişinden dolayı. E, Mustafa Davinson Sanchez'le alakalı Galatasaray yönetimi ciddi bir bonservis bekliyor ama e, hedefe giderken de Davinson Sanchez'i asla satmayı düşünmüyor. Devre arasında Real elli milyon euroyu getirirse o zaman farklı şeyler konuşulur. Bu bir döngü. Bunlar olacak. Yani sizin iyi oyuncularınıza Avrupa'nın dev kulüplerinden teklif geldiği vakit bunu değerlendireceksiniz. E, bu zaten gayet e, normal. E, bu noktada e, Davinson Sanchez'e son basın toplantısında hatta ben bu soruyu yönelttim. Yani Real Madrid ve Napoli iddiaları var. E, orada verdiği yanıt tamamen Galatasaray'a konsantre olmuş durumdayım. Yani bu işten Galatasaray zararlı çıkmaz. Real'e giderse ciddi bir bonservis getirir. E, Galatasaray da onun boşluğunu tabii ki dolduracak. Belki e, Osimhen harcayacak o parayı. Ama e, ısrarla şunun altı çiziliyor. Onu da belirteyim. Osimhen transferinde Davinson Sanchez takasta düşünülen isim değil. Yani takas artı para üzerinden bir formül konuşuluyor ya. Kesinlikle e, Davinson Sanchez'in ismi burada geçmiyor.
Ee, Mesut Öcal, İrfan Can ve Osayi transferlerinin ben menajerler tarafından bilerek Galatasaray'a yazıldığını, yazdırıldığını düşünüyorum. Ee, Galatasaray'da İrfan Can'ı da Osimhen'i, Osayi Samuel'i de e, yani görsem hayır demem. Ama Galatasaray'ın bu yönde bir çalışması yok. Ben menajerlerin biraz daha fazla para almak için bu haberleri yaptırdığı kanaatindeyim. Evet arkadaşlar, özetle yayınımız budur. Yayını kapatırken sizlerden birer like istiyorum. Ee, çift tıklıyorsunuz. Yayına katılan, yorum yazan herkese teşekkür ediyorum. Bildirimleri açmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.